Aylin'in evi sabah. Güneş ışığı odaya süzülürken Aylin, kucağında Ceren'i emziriyor. Elini hafifçe belirginleşen karnına götürür, yüzünde buruk bir şefkat var. Kapı ısrarla çalınır. Aylin, bebeği yavaşça bırakıp kapıyı açar. Karşısında resmi üniformasıyla tebligat görevlisi duruyor. Görevli, Aylin Hanım, boşanma davası tebligatınız var, şuraya bir imza alayım. Aylin titreyen elleriyle imzayı atıyor, zarfı alıyor. Gözleri satırların üzerinde geziniyor. Gözyaşları akmak üzereyken bakışları sertleşiyor, omuzlarını dikleştiriyor. Aylin, iç ses, bebek için katlanırım diyordum. Ama bitti. Serkan'ın yalanlarına feda edecek bir günüm bile kalmadı. Artık sadece biz varız. Melda'nın evi aynı sabah. Mutfakta huzurlu bir telaş hakim. Melda, küçük Hakan'ı emzirirken, küçük Davut çizgi film izliyor. Davut, ocağın başında kahvaltıyı hazırlıyor. Yüzünde bir gülümseme olsa da bakışlarında geçmişin yorgunluğu, hafif bir gölge gibi asılı. Melda, Davut'a bakarak, Davut, diyorum ki, artık yavaş yavaş isim mi düşünsek? Davut gülümseyerek ocağı kapatıp Melda'nın yanına çöküyor. Elini şefkatle Melda'nın karnına koyuyor. Davut, erkek olursa, belki babamın adını yaşatırız, ne dersin? Melda, gülerek, ya kız olursa? Mihri'nin anısına bir isim mi seçsek? Davut'un gülümsemesi bir anlığına donuyor, gözleri dalıyor. Başını yavaşça iki yana sallıyor. Davut, hayır, yeni bir isim olsun Melda. Geçmişin yükü üstünde olmasın, yeni bir hayat gibi. İkisi sessizce göz göze kalıyor. Davut, Melda'yı alnından öpüyor. O sırada küçük Davut babasının bacağına sarılıyor. Küçük Davut, baba, bebek ne zaman gelecek? Ben ne zaman abi olacağım? Davut, oğlunu kucağına alarak, çok yakında aslanım. Kocaman bir abi olacaksın. Aile tablosu sıcak ama Davut'un bakışları pencereden dışarıya, uzaklara kayıyor. Davut, iç ses, Zeynep gerçekten gitti mi? Yoksa bu sessizlik, fırtınadan öncesi mi?
Serkan'ın lüks evi öğlen. Serkan, tekerlekli sandalyesinde, kanter içinde fizik tedavi hareketleri yapıyor. Bacaklarındaki hafif seyirme, azminin göstergesi. Kapı çalınıyor, görevli içeri giriyor. Görevli, Serkan Bey, boşanma tebligatı geldi. Buyurun. Serkan zarfı alıyor, okudukça yüzü kireç gibi oluyor. Sonra bir öfke patlamasıyla masadaki telefonu yumrukluyor. Gözleri kinle parlıyor. Serkan, iç ses, beni bırakabileceğini mi sandın Aylin? O bebeği de seni de kimseye bırakmam. Sonsuza kadar benim dizimin dibinde kalacaksınız. Hızla eski, gizli bir numarayı çeviriyor. Serkan, telefona, planı öne çekin. Aylin'i ve bebeği Ceren'i ne pahasına olursa olsun bana getirin. Tufan'ı da bulun. İkisinin de hesabını aynı anda keseceğim. Sahil evi akşam. Mutfak masasında sıcak bir aile yemeği. Gülbahar yani Gülten, Hüseyin amca ile çayını yudumlarken, Tufan, Aylin, Ceren ve Büşra masada.
Aylin, derin bir nefes alıp haberi veriyor. Aylin, tebligatı aldım bugün. Boşanıyorum. Serkan artık hayatımızda bir gölge olmayacak. Tufan, en doğrusunu yaptın abla. Biz arkandayız. Gülbahar'ın bakışları bir an boşluğa düşüyor. Zihninde Aylin'le geçirdiği zamanlar belirip kayboluyor. Titreyen elini Aylin'in elinin üzerine koyuyor. Gülbahar, şefkatle, kızım. Canım kızım. Aylin, annesinin bu nadir şefkat anıyla gözyaşlarına boğulup ona sıkıca sarılıyor. Son sahne. Gece. Serkan karanlık odasında, tek başına tekerlekli sandalyesinde oturuyor. Elinde, gizlice ele geçirdiği bir ultrason fotoğrafı var. Fotoğrafı parmaklarıyla okşuyor. Serkan, iç ses, bebeğimiz. Çok az kaldı küçük adam. Hep beraber olacağız. Sizi benden ölüm bile ayıramaz. Kamera yavaşça Serkan'ın kararmış, takıntılı gözlerine zoom yapıyor. Ekran kararıyor. Ekranda beliren yazı. Hukuken boşanma başladı. Ama asıl savaş şimdi büyüyor.
Katlanırım diyordum ama Serkan'ın yalanlarına feda edecek bir günüm bile kalmadı. Artık sadece biz varız.
Belki babamın adını yaşatırız, ne dersin?
Ya kız olursa Mihri'nin anısına bir isim mi seçsek?
Serkan Bey, boşanma tebligatı geldi, buyurun.
Sağ olun. Bu kadardı demek.
Sonsuza kadar benim dizimin dibinde kalacaksınız. Tufan'ı da bulun. İkisinin de hesabını aynı anda
Tebligatı aldım bugün. Boşanıyorum. Serkan artık hayatımızda bir gölge olmayacak.
En doğrusunu yaptın abla. Biz arkandayız.
Aylin.
Bebeğimiz. Çok az kaldı küçük adam. Hep beraber olacağız. Sizi benden ölüm bile ayıramaz.